Ayşe, bir yerini mi çarptın? Karnın mı ağrıyor?
Param yok.
E, benim de yok, gayet normal. <laughs> Bunun için ağlanır mı?
Ama benim kitap almam lazım ve kitap alacak param yok şu anda. <laughs>
Bu kitap işini görür mü?
Hayır ya, öyle bir şey değil. Uf, keşke bir işim olsaydı, çalışsaydım aynı zamanda.
Evet, aslında evet Ayşe, senin çalışman lazım. Belki o zaman para kazanıp kitap alabilirsin kendine.
Ben ne söylüyorum acaba? Aynı şeyi söylüyorum. Ben de aynı şeyi söylüyorum. <laughs>
Ay. Bir dakika ya, benim aklımda bir fikir var. Ayşe'nin para kazanmasını sağlayabilirim. Telefon nerede? Kaçtı numarası? Çalıyor.
Alo.
Aa, alo Nevriye teyzeciğim merhaba.
Ha, merhaba.
E, Nevriye teyzeciğim geçen gün bana sormuştun ya benim toruna iki saatliğine bakar mısınız diye.
Ha.
Biz de demiştik sana hiç gerek yok boş ver diye.
Ha.
E, şimdi o teklifiniz hala geçerli mi acaba?
Ha.
E, o zaman bakıyoruz mu sizin çocuğa?
Ha ha.
Tamam anlamına geliyor herhalde.
Ha.
E, o zaman bekliyoruz sizin torunu. <laughs>
Ha.
Anlaştık herhalde. Ee, bir de kim vardı? Hah, Hasibe teyze. O da torunu belki bırakmak ister bize.
Alo.
Alo Hasibe teyzeciğim merhaba.
Merhaba, kimsin?
Ee, <laughs> Ümit ben, Ayşe ile e, sizin a, yan komşu.
Ha, söyle Ümit.
E, torun evdeyse senin de başın falan ağrıyorsa ama sesin de pek bir hasta gibi geliyor. İstersen çocuğu bize gönder e, bir miktar para karşılığında. Sen dinlen.
Ha, olur olur, zaten çok hastayım. Tamam, getiriyorum.
Ah sağ olasın, sağ olasın. Oo, daha birkaç numara daha ararsam oldu bu iş.
Heh, tamamdır. Çok önemli bir sınavım var. Çalışmam gerekiyor. Bir de Ümit de yok. Sessiz sessiz rahat rahat çalışırım ben şimdi burada.
Dur tatlım dur, tamam tamam. Şimdi Ayşe ablanız sizinle ilgilenecek. Oh, burada da bir sürü çocuk. Dur tamam tamam. Aa, kardeşin ayağını ısırmıyoruz bakayım. Ayşe.
Ayşe! Ayşe!
Ümit? Hah. Bu çocuklar nereden çıktı?
E sana iş buldum işte.
Ne demek sana iş buldum?
Bu çocukların hepsine sen bakıyorsun şu anda.
Niye?
Haberin yok mu? Yok tabii, ben şimdi söyledim oldu. Sen dedin ya az önce param yok dedim, para kazanmam lazım dedim. Ben de sana böyle bir iş buldum, çocuk bakıcılığı. Bak bunların hepsini senin için ayarladım ben. Tamam mı? Hasibe teyzenin, e, öteki teyzenin, yan komşu teyzenin hepsini torunlarını aldım geldim senin için. Heh.
Aa Ümit sen niye bana sormadan böyle bir şey yaptın? Ben şu anda çocuk falan bakamam. Hiç kusura bakma yani benim çok önemli bir sınavım var. Sınav haftasındayım. Ders çalışmam gerekiyor. Hiç kusura bakma bakamam yani çocuklara falan.
Pardon da az önce bana para lazım diyen sen değil miydin işte, sana para buldum daha ne?
Evet para lazım. Kitap alacağım doğru ama şu anda arkadaşımdan ödünç aldım ve çalışıyorum. Kitap işini çözdüm ben yani. Şu an sıkıntı yok. Bu, bu çocuklara falan bakamam şu anda. Gerçekten bakamam. Benim ders çalışmam lazım.
Dur çocuğum dur. Tamam tamam tatlım. Ayşe saçmalama, bu kadar çocuğa kim bakacak?
Yani şu anda sen bakacaksın gibi duruyor Ümit'ciğim. Hiç yani gerçekten bakamam. Ders çalışmam gerekiyor. Ayrıca lütfen biraz sessizlik rica ediyorum. Ezber yapmalıyım.
Ben mi bakacağım? Aşk olsun Ayşe. Aşk olsun sana yani. Ben burada sen para kazan, kitabını alabil diye ben burada bir sürü insanla konuştum. Çocukların hepsini ayarladım. Hepsini bir güne sığdırdım sana toplu para kazandırmak için. Senin bana şu anda yaptığın şeye bak. Bu kadar çocuk şimdi tek başıma ben nasıl bakayım bu kadar çocuğa?
Ya tamam anlıyorum ama gerçekten şu an çalışmam lazım. Yarın diyorum çok önemli sınavım var diyorum ve çalışmak için zamanım yok. Tamam bak şöyle yapalım. Sen şimdi bu çocukların sahiplerini geri ara. Onları geri vereceğini, bakamayacağını söyle tamam mı? Hepsini geri gönder. Öyle yapalım bence.
Aha güzel fikir. Dur arayayım ben.
Evet ara bence.
Dur Hasip çocuğum o zaman şunu bir tutsana sen be.
Bence aramalısın yani.
İki dakika.
Ay, ay, ay bir dakika. <laughs> Bir dakika canım.
Dur Çeki Çeki bak çok ağlıyor. Çeki'ye bir baksana, bu altına mı yapmış? Sen buna bir şey yap bakayım.
Aa, dur nasıl bakayım altına bakamam ben.
Kızım ben de telefon açacağım işte şimdi ya.
Ay dur kitabımın üstüne kusuyor bu. Aa bir dakika. Dur bir dakika sen şurada durur musun? Bir, bir dakika. Ama niye kustun? Olmaz ki.
Alo Hasibe teyze, ne haber?
He.
Şey e, sen az önce dedi aldım ben senin torunu. E, ne zaman almaya geleceğim? Şimdi al istersen.
Şimdi mi alayım?
Ha?
Kız daha çocuğu vereli anca on dakika oldu. Sen çocuğa bakacağım dedin diye ben de gittim Nuriye'nin düğününe. Şimdi orada biraz göbek atacağım, takı takacağım, yemek yiyeceğim, karnımı doyuracağım, öyle geleceğim. Sen benim çocuğuma bakmak için gelip alıyorsun, sonra bana diyorsun gel çocuğu geri al diyorsun. Ümit hiç böyle şey olur mu? Komşuluğa sığar mı böyle? Yapma evladım.
Sana iyi eğlenceler, sağ ol. <laughs> Uf ya.
Ama ama yapma kulağını. Bak, bak ama sen çok yaramazsın bak. Seninle hiç anlaşamıyoruz. Bak öbür arkadaşlara ne güzel. Hı, tamam. Temizledik, mis gibi oldu. Şimdi burada uslu uslu otur, tamam mı? Bak, ne yaptın, aradın mı? Gelip alıyorlar mı?
Ha bekle, geliyorlar, arıyorlar. Hepsi zaten bugünü beklemiş ki çocukları biz bıraktık ben verdik diye hepsi dışarı çıkmışlar. Bir tanesi düğüne gitmiş, ötekisi alışverişe gitmiş, birisi ki şeye gitmiş, kuaföre gitmiş. Yurt dışına giden var, kız çocuğu verdik nasıl gidiyor. Oh gideyim gezeyim alışveriş yapayım diyen var.
Yok artık.
Aynen öyle.
<laughs>
Tamam sen çalış dersin Ayşe, ben bakarım bir şekilde, boş ver. Bu benim sorumluluğum. Ayşe şunun altına bir baksana, bu yapmış mı?
Az önce değiştirdim. Ha, bu o değil.
O değil, bu başkası.
Tamam bir dakika.
Tamam sen ona bak, ben de şuna bakayım.
Defne, Cry babies uyanmış.
Emziklerini takalım.
Hmm. Tamam. Defneciğim, onların karnı acıktığı için uyanmış olabilirler. Mama yapalım mı?
Olur.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs>
Elif'tir çok.
Defne, önce su ısıtabilir misin? Ver musluktan doldurayım mı içine?
Doldurdum ben.
Tamam, o zaman ocağa koyup ısıtalım. Tencereye mama koymak gerek. Al bakalım, mamaları burada. Su da ekleyelim. Şimdi karıştırıp pişirelim Defneciğim.
Mama.
Meyve parçacıklı mama. Evet, meyve parçacıklarını görüyor musun Defne bak. Güzelce karıştıralım. Sanırım bu pişti. Defne, kaç tane bebeğimiz var bizim? Sayalım mı?
Seviyor, evet.
Bir, iki, üç. Üç tabak ve üç kaşık alalım.
Hadi bakalım Defne, tabaklara mama koyabilir misin? Çok acıktığınızı biliyorum bebekler. Hadi bakalım. Defne, onların mamalarını yedirelim. Sana da.
Anne.
Evet. Hepsi mamalarını bitirdiler. Çok acıkmışlar.
Ve şimdi de mutfaklarını yediler için.
Evet, yemeklerini yedikleri için çok mutlu oldular. <laughs> Şimdi onların elini ve ağzını silmek gerek Defne.
Ve anne burada ıslak mendil var.
Şurada ıslak mendil alalım mı anneciğim?
Anladım.
Dur.
Peki.
Evet, ıslak mendil çıkartalım. Yemeklerden önce ve sonra mutlaka ellerimizi ve ağzımızı yıkamamız gerekiyor. Bebeklerin de temiz bir bezle silmek gerek. Defne de bebeğinin elini ve ağzını sildi. <laughs> Keyifli bir gün oldu. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs>
Bebeğim uyudu. Hayır, bebek uyudu, bebek uyudu. Gürültü yapmayın, uyanmasın. Sessiz oynayın. Evet. Hı. Hazır bebek uyurken ben de akşam yemeğini hazırlıyorum.
Ne oluyor orada gene? Hey! Ne yapıyorsunuz? Bebeğe ne dondurma ne de çikolata yedirebilirsiniz. Madem acıkmış, biberonunu verelim. Evet. Evet, dondurmayı ve çikolatayı kendiniz yiyebilirsiniz. Ben de gidip yemeğe bakayım. Hadi gürültü yapmayın, güzel güzel oynayın. Kavga etmek yok. Burada yine neler oluyor? <laughs> Bebeğe ne giydirmişsiniz öyle? Ona giydirdiğiniz ceket çok kalın. Bununla terler. Altına şort, o da olmamış. Şortla üşüyebilir. Evet, madem bebeğe başka bir şey giydirmek istiyorsunuz, o zaman taytını ve tişörtünü giydirebilirsiniz. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım. Nazik olun, nazik olun.